Tekrardan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Yandere Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, biliyorsunuz ki 2 aydır Yandere videosu atmıyorum ve bugün atmak canım çok istedi. Zaten atmak istiyordum ama biliyorsunuz derslerde falan filan yoğun yani, o yüzden atamadım. Konsey üyelerine katıl diyorsunuz, onu yapmaya çalışacağım falan filan ama bugün biz yeniden bir Osana'ya saralım dedik. Evet, bugün Osana'yla arkadaş olmaya çalışacağız. Güzel bir bence görev olacak. Evet, pazartesinden devam edelim. Fan sesi geliyorsa özür dilerim, kusuruma bakmayın. Sizi de çok özlemişim. Yandere Simulator tayfayı çok seviyorum. Bunu bilmeyen yoktur bence. Gerçekten ama arkadaşlar cidden sizinle ilgili videolar çekmeyi çok seviyorum. Ama gerçekten sadece Yandere videolarım yok benim. Benim çok güzel serilerim var. Resident Evil, Outlast, Visage oynuyoruz şu an. Hani bir sürü seri var ve bir sürü daha seriye başlamayı düşünüyorum ama siz ısrarla Yandere Simulator izliyorsunuz. Yani benim sinirim zıplatıyor. Ama olsun. Ben zaten Yandere Simulator tayfayı çok seviyorum. Bunu her videomda söyledim mi bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Bu arada unutmuşum lan oyunu. Bu arada oyunla ilgili sorularınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Ben hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Ya da sınavla ilgili, yani sınavlar falan çok üstünüze geliyorsa ya da herhangi bir durumunuz varsa benimle konuşabilirsiniz. Yorum olmazsa Instagram'ımı veririm, Discord'umu veririm. Konuşuruz birlikte. Sizinle sohbet etmeyi zaten seviyorum. Evet. Okula gidelim. Hemen bir etek altı çekelim de şöyle bir kendimize gelelim yani. Elim ayağım titriyordu 2 aydır. 2 ay mı oldu? 3 ay mı oldu? Ne lan? Ah be. Gel gel gel. Bu arada oyun mor olmuş. Abi oyun neden mor? Arkadaşlar laptopu sıfırladım. Yandere Simulator'ı öyle indirdim. Yani güncellenmiş oluyor normal olarak. Ve oyuna baktığımda oyun mor. Böyle bir şaşırdım. Allah Allah dedim. Bir şey mi oldu? Ben mi yaptım? Ay hayır, benim yapacağım bir şey yok. Oyun mor arkadaşlar. Böyle alışacağız artık. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bu ne lan?
What do you need?
Anlamadım. Bana bir info falan verdi de. Evet, bugün gördüğünüz gibi şunu yapacağız.
Pleasure doing business.
Evet, harika. 7.30'a kadar bence bir etek altı falan çekelim biz. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Ben de aynı düşünüyorsunuz değil mi? Doğru söyleyin. Gözüktü ya. Ağzına sıçayım. Şunu yapacağım. Yani ben niye şu an hala şey yapıyorum? Hayır, bu zevkine değil. Zevkine etek altı çekmiyorum.
What do you
Ne yapacağım? Bakın. Infoçan'la alakalı şey, Infoçan'dan aynen de böyle şeyler alacağım, itibar. İtibarımız şu yükseklerde olursa güzel olur. Aşırı yüksek de değil de. Hadi. Sıçmak. Hadi. Ah, benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Private.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel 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 güzellik benimle git. Heh. Nereye gidiyor arkadaşlar? Buraya mı gidiyor? Buraya gidiyor arkadaşlar.
Hello? Ugh, I told you to stop calling me, you creep! How many times do I have to say it? I'm not interested! If you don't stop bothering me, I'm gonna call the cops and... Wait, wait, what? Are you serious? Okay, fine. I won't call the police. Look, this is a bad time for me. We'll talk about this later. Just don't do anything rash, okay? Oh, why did something like this have to happen?
Abicim merhaba. <laughs> Umarım bir sıkıntı çıkmamıştır.
Still have...
Kulüplere bakalım falan filan diyorlar. Bir sıkıntı falan sanırım sezmiş Raybur'u. Evet, 3.35'e kadar biraz daha şey kazanalım arkadaşlar.
Sure. Let's do it.
Tamam. Demek ki bir tehdit falan oldu. Bir tehdit olayları dönüyor. Seninkini çektim mi bilmiyorum güzellik. Gel bakalım. Çekmemişim, harika. Evet, şimdi derse geçelim. Çünkü 3.35'e daha çok var. Yani yapacak bir şeyimiz de yok. Ha tamam, 3.30. Şimdi çatıya doğru gidelim hemen. Uçalım hatta. Heh, gel.
I overheard you earlier today.
Üzgünüm olsun ama
You sounded really upset. Is something wrong?
bir sıkıntı mı var diyor. Bir yanlış giden bir şey mi var diyor.
Yeah.
Evet, problem var ama diyor bana yardım edebileceğini sanmıyorum diyor.
I'm not sure.
Please, tell me what's wrong.
Lütfen bana sorunu anlat.
Listen.
A few days ago in Shisuta Town, this weird guy approached me and started flirting with me.
Dinliyorum. Diyor ki işte biri benimle flört etmeyi falan çalıştı diyor.
He was really creepy and gross, and I wasn't interested in him at all.
Çok korkunçtu diyor.
It took forever to make him leave me alone. The next day, I started getting text messages from him, even though I never gave him my phone number.
Beni takip etmeye başlamıştı. Bana mesajlar attı falan filan diyor. Telefon numaramı bile vermemiştim ama işte bana mesajlar atmaya başladı.
He keeps texting me pictures that he's taken of me. It's like he's just following me around and snapping photos all day.
What a stalker.
Fotoğraflar falan çekmiş. Onun fotoğraflarını çekmiş arkadaşlar.
Oh my god, that's horrible.
Stalker mı? Aman tanrım, bu korkunç.
You need to call the police before he does something bad.
Polisi arayan diyor normal olarak.
No, I can't do that.
Hayır, polis olmaz.
Saying that if I call the police, he'll...
What? What will he do?
I don't want to tell Calling the police is not an option.
O şey yapar gibi bir şey diyor polis ararsak. Polisi arayamayız diyor. Polis yok.
Is he blackmailing you?
Are you hiding some kind of secret?
Bu bir sır olarak mı kalacak diyor gerçekten.
No, it's nothing like that.
Hayır.
Osana, I try to avoid talking about this, but I'm actually very strong.
Osana. Biliyorsun ben gerçekten güçlüyüm diyor.
Tell me who is doing this to you.
Onu durdurabilirim diyor.
I'll stop them.
What? No, I don't want you to get involved.
Ne?
Look, I appreciate.
Hayır hayır. Sen bu işe girme tadında bir şeyler diyor. Bu benim meselem. Sen karışma.
If you say so, but now I'm really worried.
Endişeliyim tamam ama endişeliyim diyor. Ay. Osanacığım canım görevin ne senin? Evet şimdi Osana'yla arkadaşlar arkadaş olacağız. Diyor ki benim kedi charm'ımı labirentte kaybettim. Onu bulabilir misin? Hatırlamıyormuşum. Yok yok buralarda aynen. Aynen. Evet aldık charm'ı bulduk gördüğünüz gibi. Hemen şimdi gidelim. Osana hediye işini buldum. Gel. Şimdi arkadaşlar Osana'nın dolabına bir not bırakacağız. Evet bak ben buraya denemiştim işte. Evet Osana'nın dolabı şuraymış. Evet bakın. Stalker hakkında lütfen benimle çatı olsun. Saat 4:45'te. Ha. Osana. Biri dolabına bir şey bıraktı gibi bir şey diyoruz. Ay gerçekten mi? Gidip bakacağım diyor.
Maybe I should meet them.
Belki de gitmeliyim diyor, buluşmalıyım diyor. Evet 3:45'e çatı katında. Ay 4:45 pardon. Ben biraz geç yapmışım arkadaşlar. 4 yapsam yetişiyormuş o derece yani. Bari 4:30 yapsaydın be Zehra. Gerçekten mi yani? Evet saati bayağı bir ileri alıyoruz. Daha en altta mısın? Allah belanı versin Osana.
Huh? You're the one who wanted to meet me?
Ah! Benle buluşmak isteyen sen miydin?
The note said that you wanted to talk about...
Konu hakkında ne biliyorsun gibi bir şeyler soruyor. Çok İngilizcem yok arkadaşlar pardon.
Yes, I heard you talking with your friend.
Evet.
I know that you have a stalker. And I know that he's blackmailing you.
Arkadaşına konuşurken duydum diyor. Bir stalker'ın olduğunu biliyorum diyor.
You got the wrong idea. I mean, yeah, someone is stalking me, but he's not blackmailing me.
Yanlış mısın?
Then why don't you call the police?
Benim öyle bir şey yok diyor falan filan. Yanlış duymuşsun diyor. Neden polis aramıyorsun?
He's got a hostage.
O
He's threatening to harm them if I go to the cops.
What? Who is being held hostage?
I know you're not going to Be able to take me seriously after you hear this.
Bana gülebilirsin, beni gülünç bulabilirsin ama diyor.
My pet cat. He kidnapped her, and he said he would kill her if I called
Aa, kedisini almış arkadaşlar. Polis ararsam öldüreceğini söyledi.
Says that if I want my cat back, I have to go to his house.
Kedisi ondaymış.
But I know that if I step foot inside of his home, he won't let me leave.
Has he given you his address?
Oha. Adresini nereden buldu diyor. Benim evime falan gitti diyor.
Yes, but
Evet ama adresini biliyor demek falan filan diyor yani.
Tell me where he lives.
what are you planning to do?
Bana diyor adresini söyler misin adamın diyor.
I'm going to rescue your cat.
Hey ne yapacaksın o tehlikeli falan diyor.
What?
Kedini kurtaracağım.
Don't try it. He's a dangerous person.
Hayır bunu deneme. O tehlikeli biri.
So am I.
You don't know what you're getting yourself into.
Ben de öyle.
Just hand over his address and let me handle it.
Fine. I just want this horrible experience to end, one way or another. I'll text you his address.
<laughs> Sana adresini yazarım evde diyor falan.
Thank you.
But don't blame me if you get hurt. And don't let anything happen to my cat.
Ama diyor sana bir şey olursa diyor. Bunu benden bir yani kedime bir şey olmasın diyor.
Don't worry. Leave it to me.
Endişelenme bir şey olmayacak gibi bir şeyler diyor işte. Arkadaşlar çok İngilizcem yok. Çevirebildiğim kadar yüzeysel. Eve gideceğiz artık ha. Aha, Stalker'ın evine gideceğiz. Arkadaşlar kedisini almış bu Stalker. Ben bazen çevirmeyi bile unutuyorum. O yüzden size şöyle bir açık getireyim. Bunun işte Stalker'ı varmış. Bunu tehdit etmiş. Demiş işte bak kedin bende demiş. Bak beni takip etme falan filan diyor ama hani kedin bende diyor o da. Bu yüzden diyor ki hayır kedime bir şey yapma diyor. Tamam diyor. Polis falan aramayacağım diyor. Yoksa polise gidecekmiş. Kedisini almış bu Stalker şerefsiz. Öyle yani. Ay bu arada eminim ben öleceğim. İnşallah kaydetme vardır. Çünkü ben öleceğim arkadaşlar. Bakın ben biliyorum bak. Ben biliyorum. Stalker'ın evine git. Hadi bakalım inşallah. Aa bu arada kaydetme. Kaydetme yok. Sıçtık. Sıçtık da karıcığım. Biraz yakın hocam falan ses gelebilir arkadaşlar. Tamam. Evine geldik lan. Harika. Aha skip. Oha bura ne? Ah. Ah. Tırmanıyorum. Ay inşallah üst kattadır evi. Arkadaşlar ben şu an çok heyecanlandığım için büyük ihtimal batıracağım.
Huh. You think your brother's bad?
O kim amına koyayım? Abi bir kedi varmış da kedi alıp gideceğim ya. Ananı seveyim. Bulunduk.
Oh, my daughter must.
Sus. Ağzına sıçayım. Tamam istediğimiz kadar deneyebiliyormuşuz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ya git ya.
Huh. You think your brother's bad? You have no idea.
Aa! Görebiliyorum gerizekalıları. Şu baba. Aa, şu mu?
Now, where did I put that cake mix?
Nerede bu gerizekalı?
Oh, Miyuki.
Huh? Who are you? How did you get... You won't get away with this!
Ağzına sıçtı mı çocuğu? Siktir. Kediyi ver. Ağzına sıçarım senin. Arkadaşlar dövdük çocuğu. Ağzına sıçtık. Fuck. Oh, çok mutluyum. O kadar da uğraştırma, tamam. Kedinin fotoğrafını attık. Osana Stalker polise vermiş. Ondan sonra Ayano'yu eve ziyarete gitmiş.
You have a nice place, Yanchan.
Güzel yermiş, güzel evmiş falan Yanchan diyor.
Where are your parents?
Overseas.
Şeylerin nerede diyor ebeveynlerin.
So you take care of yourself?
Tek başına mı yaşıyorsun?
Be hard.
Oldukça zor olmalı.
I manage.
İdare ediyorum tadında bir şeyler söylüyor.
I want to thank you again for rescuing my cat and saving me from that stalker.
Kedimi kurtar için teşekkürler diyor. Stalker'ın evinden falan diyor.
That was a horrible experience. I'm so glad it's all over.
Korkunç falan filan tadında şeyler diyor. İşte boş boş şeyler diyor, anlatıyor.
The tea is ready. I'll be right back.
Hemen dönerim, çay oldu diyor.
Feel free to keep talking.
Konuşmaya devam et diyor.
Imagine what it's like to become obsessed with someone after meeting them for the first time. It doesn't make any sense. I'm shocked that there are people in this world who would actually be willing to harm a cat just
Az siktir ya. Evet, normal çay mı, zehirli çay mı?
He said he loved me. He
Arkadaşlar bence biz bir arkadaş olalım. Bunu deneyelim. Çünkü hep zaten şu geri zekalı öldürüyoruz.
I won't have to worry.
Geri zekalı Flexa burayı çevirmemiş. O yüzden ben dış ses olarak yeniden çevireceğim.
Here's your
Evet.
Oh,
Burada çayı falan veriyor. Diyor ki birinden hoşlanıyorsun gibi bir şeyler falan söylüyor.
this entire time.
Yes.
Evet diyor.
It's about the boy from class 3-2.
3-2'den bir çocuğu seviyorum diyor.
The boy you have a crush on.
Bu çocuk senin crush'ın diyor.
Huh?
Yani sevdiğin bir insan falan filan.
I don't have a crush on him.
Ne hayır benim crush'ım yok diyor.
He's just
Sadece o benim çocukluk arkadaşım.
at all.
Ona karşı bir şeyler hissetmiyorum diyor.
If that's true, then you wouldn't mind if I Confessed my love to him, would
Bu doğru değil. Ben onu çok seviyorum gibi bir şeyler diyor arkadaşlar. Ah.
Your love? Are you
Seviyor musun?
You have feelings for him?
Bana karşı bir şeyler mi hissediyorsun?
Yes.
Evet.
Deep
Derin duygular.
I've never felt this way about anyone
Hiç hissetmedim duygular daha önce falan filan diyor.
I can't bear the thought of seeing him with anyone else.
Aa arkadaşlar diyor ki ondan çok hoşlanıyorum diyor.
I know that you love him. And I know that this is a selfish request. But please, don't take him away from me.
Diyor ki bencil gibi gözükebilirim ama lütfen diyor. Onu bana bırak diyor. Onunla ilgilenmeyen diyor.
Let me try to win his heart.
Onu demeye çalışıyor hani. Ona aşığım diyor. Lan Osana.
You got me. It's true.
Evet bu doğru diyor.
I do have
Ona karşı bir şeyler hissediyorum.
But after everything you've done for me, I could never take someone away from you.
Ama bana yardım, yani şöyle bir şey diyor. Tamam diyor.
I'll do as you've asked. I'll stay away from him.
Thank you.
But you'd better take really good care of him, okay?
Senin olsun diyor. Ama diyor gerçekten iyi ilgilen tamam mı diyor.
Don't worry.
O da diyor ki merak etme, endişelenme. Ah lan. O da diyor ki evet bir şeyler hissediyorum ama diyor o kadar bana yardım ettin, tamamdır senindir. <laughs> Oy. Senpai de pazarladık ha. Hani senindir benimdir ya falan filan. Bu videonun da sonuna geldik. Bence harikaydı. Ben çok sevdim. Çünkü hani hep böyle bir okuldaydık. Hep bir okul çevresi. Hep okul okul okul. Yani benim sıkmıştı. Ama böyle farklı yerler işte o çocuğun evi olur. Ya da Osana bize gelir. Farklı konuşmalar ya da Osana yardım ederiz. Osana'nın sırrını öğreniriz falan filan. Bunlar böyle çok tatlı oluyor ve daha beni oyuna itiyor. Bu yüzden en sevdiğim görevlerden biri buydu benim. En sevdiğim ve en zevkle yaptığım görevlerden biri buydu. Ayrıca çayı açsaydık büyük ihtimalle hiçbir şey söylemeden direkt zehirlenir öldürdü ama böyle daha farklı bir duygu oldu. Bence iyi ki bunu seçmişiz. Öyle güzel bir video oldu. Yanderelerin devamı gelecek ama arkadaşlar o kadar sık gelemeyebilir. Yani <laughs> gerçekten zor. Hala Senpai, Osana'yla ilgileneceğim. Bir de Mission modu ve öğrenci konsey üyesine katılmayı modunu falan da oynayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman görüşmek dileğiyle görüşürüz. <laughs>